Şimdi şu aşamada alınacak önlemler çok önemli. Bazı ülkeler bu o, hastalık yönetimini çok iyi yaptılar, sınırladılar. Bazı ülkeler birkaç gün gecikmeyle enfeksiyon kontrolünü çok başarıyla sağlayamıyorlar. Örnek İtalya. Hasta başvuruları sağlık kapasitesini aştı. En büyük problem de o. Belli sayıda hastaneler, belli sayıda hasta, hastane, hasta yatakları ve yoğun bakım yatakları var ama başvurular çok fazla. O yüzden bu yönetim çok önemli. Bizim şu arada aldığımız önlemler çok işe yarayacak.
Önlemlerin başında bu hep bahsedilen sosyal mesafeleştirme mi e, yer alıyor?
Kesinlikle. Şimdi Sağlık Bakanlığı çok güzel takip ediyor. Hem dünya ülkelerini takip ediyor. Dünya Sağlık Örgütü ile ilişkisi çok iyi. Çok çalışkan bir bilimsel kurul var. Bakanlıkla çok iyi irtibat halindeler. Çok düzenli zamanında önlemler alıyorlar ama uygulayacak olan halkımız.
Evet.
İşbirliği gerekiyor.
Herkesin, herkesin bu işe destek olması lazım.
Herkesin inanması lazım. Kar tatili gibi algılamayalım bunu.
Evet.
Yani okullar kapatıldı, dolayısıyla herkes dışarı çıkabilir. Hani bu bir şekilde tatil değil.
Nasıl yayılıyor?
Sosyal mesafe. En iyi bildiğimiz şey hastadan solunum sekresyonlarıyla ortama yayıldı. Ortama yayılırken eğer bir metre çevresinde birisi varsa ona solunum yoluyla bulaştırıyor.
Şimdi bunu bir demonstrize edelim. Ee, diyelim burada bir modelimiz var. Modelimiz Covid enfeksiyonlu hasta. Şimdi bu hastalara mikrop nereden girdi? Ağız burun yolu, üst solunum yolundan giriş yapıyor. Çünkü damlacık yolu enfeksiyonu.
Damlacık yoluyla.
Damlacık yolu enfeksiyonu ve bu kişi önce üst solunum yollarında kolonize oluyor.
Evet.
Daha sonrasında hızlı bir şekilde yeşiller enfeksiyonu gösteriyor. Akciğerlere doğru iniyor.
İniyor.
Akciğerlerde işte bu oksijen kıtlığına sebep olması alveoler e, tutulum yapıyor.
Hasar yapıyor. Evet, çok ciddi hasar yapıyor.
Zatüre.
Zatüre yapıyor aslında. Çok ciddi bir zatüre yapıyor. Çünkü aslında hastalığın belirtileri başlamadan, o ateş öksürük başlamadan akciğerde buzu cam görüntüleri oluşuyor.
Evet, bu bu çok fena.
Arkasından başlıyor belirtiler.
Sonra bu kişiler aynı zamanda ne yapıyorlar? Sekresyonlarıyla bulaştırma ihtimaline sahip. Tabii hemen e, enfeksiyon da vücutta artınca ateş de bir taraftan yükselmeye başlıyor ama enfeksiyon aynen böyle geliyor.
Bu şekilde yayılıyor.
Ortama hapşırıkla, aksırıkla, tıksırıkla, öksürükle neyse e, damlacıklar e, bu şekilde geliyor. Bir kısmı havada asılıyor. New England Journal of Medicine tıpta ana kaynaklarımızdan bir tanesi yayınladı.
Kesinlikle. Evet.
Havada asılı kalıyor üç saat dört saat.
Evet.
Bir de yüzeylerde de kalabiliyor.
Sonra iniyor aşağıya. Tabii yüzeylerde daha da uzun süre kalıyor. Hatta günlerle ifade edilen süre. Aşağıya inerken tabii ki yüzeylerde kalıyor. Bizim normalde hepimizin dokunduğu yüzeyler, kapı kulpları, elektrik düğmeleri, asansör düğmeleri gibi herkesin kullandığı alanlarda Günlerle ifade edilen uzun sürelerde kalabiliyor. Hastayı görmeseniz bile onun bulaştırdığı yüzeylerden ellerinizi dokunarak hastalığı alabilirsiniz.
Sadece sosyal mesafeleştirme değil, yani sadece evden çıkmamak değil, aynı zamanda dokunduğumuz tüm yüzeyler sebebiyle el hijyeni önemli.
Çok önemli. Hastayla karşılaşmayabilirsiniz. Evet, hani e, hastayı görmeyeceğiniz yerlerde dolaşabilirsiniz. Ama ortak kullanım alanları ise asansörler gibi, bekleme salonları gibi orada dokunduğunuz ya da toplu taşımadaki tutamaklar, oralarda tutunduğunuz zaman bir önceki e, yolcunun dokunduğu yerlere elinizi sürerek alabilirsiniz. Buradaki önemli nokta şu: ellerimizi burnumuza, ağzımıza, gözümüze dokundurmamaya çalışacağız. Bu bir refleks. İnsanlar kaşırlar, hapşururken ağızlarını kapatırlar. Yani bu bir ref-, o refleksi şu dönemlerde bırakacağız. Ellerimizde sık sık dezenfekte edeceğiz.
Maske doğru buluyor musunuz?
Maske bu dönemde bizler için çok önemli ama sağlık çalışanları için önemli.
Sağlık çalışanları için önemli.
Sağlıklı ve dış ortama bir markete alışverişine gidecek kişinin maske takıp gitmesinin bir anlamı yok.
Çok bir anlamı yok.
Psikolojik olarak kendini iyi hissediyor olabilir ama kaynak tüketimidir bu.
Dokunduğumuz yüzeyler için böyle plastik eldiven, lateks eldiven tavsiye ediyor musunuz?
Genel olarak onu da önermiyoruz.
Çünkü yapısını bozuyor diyorlar yarım saat sonra o da.
Evet, aynen öyle. Eller terliyor, egzamalar başlıyor. Hani bu, bu çok önerilen bir şey değil. Sağlık çalışanlarının hasta muayene ederken takması lazım. Öksürük hapşuru olan kişilerin hastaneye girerken takması lazım. Sağlıklı kişi markete giderken takmasının anlamı yok.
Ellerimizi sabunla yıkamamız gerekiyor.
Eller kirliyse e, sabunla yıkayacağız ama tabii ki usulüne uygun olarak parmak aralarını ve tüm parmakları çok güzel yıkayacak.
Komple.
İyi bir el yıkama iki dakikadan önce olmaz. E, ama onun dışında hani yüzeylere dokunduktan sonra ceplerimizde taşıyacağımız bir dezenfektanla şöyle bütün yüzeyleri e, dezenfektanla kaplamak o yirmi saniye içinde çoğu virüsü Covid de içinde olmak üzere yok ediyor.